Rulo üzerinde bulunan 37 parçadan oluşan bölümdeki ardışık sayıların toplamı. Şimdi 37 tane parça olduğuna göre ilk terimimiz 37, ikinci terimimiz 38, nokta nokta, hatta göstereyim, üçüncü terim 39. O zaman buradan hangi sonuç çıkar? 37. terim 37 eksi 1 36, 37 artı 36'dan 73 olur. Bakın ikinci terim 1 fazlası, üçüncü terim 2 fazlası, o zaman 37. terimde ne olacak? 36 fazlası olacak. Nasıl buluyorduk toplamı? Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı. Terim sayısı zaten 37. Böylece 55 çarpı 37 oldu. Bu sayıları uzunca 10'a bölene kadar ne yaparım? Ayrı ayrı kalanlarına bakarım. Bunun 5 10 ile bölümünden kalan 5. Bunun 10 ile bölümünden kalan 7. Çarptığımız zaman 35. 35'in 10 ile bölümünden kalan 5. Yani A 5'miş. Sonra aynı şekilde 37 çarpı 55. 4 ile bölümünden kalan 1. 4 ile bölümünden kalan 3. 1 çarpı 3'ten B'de 3 oldu. Farkları 2, C şıkkı. Bir sayının 10 ile bölümünden kalan tabii ki son basamağıdır. O yüzden x. 9 ile bölümünden kalan da rakamların toplamı. Şimdi x çarpı x artı 1 30 verilmiş. Bunların rakam olduğunu unutmayın. Ardışık iki sayının çarpımı ne zaman 30 olur? Tabii ki mecburen x 5 olduğunda, başka şansımız yok. Rakam bunlar. X 5 olduğunda y'nin alabileceği en küçük değer nedir? 1. Böylece toplamları da 6 oldu. C şıkkı. Y için özel bir sınır olmadığı için verebildiğim en küçük sayı olan 1'i verdim. İki basamaklı dediğinden dolayı. M sayısı N sayısını tam bölüyorsa olacak burası. M çarpı N. M sayısı N sayısını tam bölmüyorsa N bölü M. Şimdi bir kere adım adım deneyelim. Bakın dikkat ederseniz demek ki içlerinden bir tanesi tam bölünmüyor ki kesirli çıkmış. 20A uğraşmamak için ben önce şunu denerim. Bu tam bölünsün. Çünkü 20 bölü A hangisiydi bakayım bir? 20 bölü A. Bu biraz göz korkutuyor. Tamam, payda da değişken olması. Yani mecburen yapmak zorunda kalabiliriz de önce bir normal yapalım. 20A artı tam da bölünmesin diye. Çünkü ikisinden biri garanti tam bölünmüyor ki kesirli sayı gelmiş. A bölü 6 eşittir 242 bölü 3. Bakın sınav sorularını biraz hani deneme yanılma yaparken de bir mantık dahilinde yapmak lazım. 26A bölü 6 eşittir. Pardon 26 nereden çıktı? Payda eşitliyoruz. 121A bölü 6 eşittir 242 bölü 3. Sadeleşti 2. Sadeleşti 2. A buradan 4 oldu. B şıkkı. Burada neye dikkat edeceğiz? Bakın x 5m'ye tam bölünmüyor.
Şimdi o zaman 5'e de bölünmeyebilir, m'ye de bölünmeyebilir, ikisine birden bölünmeyebilir. Ama şuraya dikkat edin. Bu bir tam sayıysa bir sayı hem 2'ye bölünüyor demektir hem m'ye. Düşünsenize şimdi 36 12'ye bölünürken hem 3'e hem 4'e bölünüyor değil mi? 3'e bölünüp 4'e bölünmeme şansı var mı? Yok. Bir sayı böyle büyük bir sayıya bölündüğü zaman bunun bütün bileşenlerine bölünmek zorunda. Bütün çarpanlarına bölünmek zorunda. O yüzden x 2m'ye bölünüyorsa hem 2'ye hem m'ye bölünüyordur. Şimdi x bölü 9 yine 9'a bölünmüyor o zaman. Ama neyi biliyorum artık? Bu sayının m'ye bölündüğünü. Buradan sonuç çıkarırsam o zaman 1, bu sayı 9'a bölünmüyor. 2 m'ye bölünüyor. 3 2'ye bölünüyor. 4 5'e bölünmüyor arkadaşlar. O zaman x bölü 3m. 3 ile ilgili bir bilgim var mı? Yok. Bölünebilir. Sonuçta 9'a bölünmüyor diye 3'e de bölünmeyecek diye bir kaide var mı? Hayır. Örnek veriyorum 12 9'a bölünmüyor ama gayet tabii 3'e bölünüyor. Dolayısıyla bu olabilir. X bölü 4m. 2'ye bölünen bir sayı 4'e bölünecek diye bir kaide yok ama bölünebilir. En azından m'ye garanti bölündüğünü biliyorum. 4'e de bölünebilir. O yüzden bu olabilir. Zaten olabilir demiş bakın. Ama bu kesinlikle olamaz. Niye biliyor musunuz? Bir kere 5'e bölünmüyor x sayısı. Bir sayının 10'a bölünmesi demek hem 5'e hem 2'ye bölünmesi demek. Garanti cevabımız 3 olamaz. Yani diğerleri olabilir. D şıkkı. Giriş kısmı sadece cümle olarak çıkmış sınav sorusuna benziyor ama arkadaşlar bunun hiç kesinlikle çıkmış sınav sorusuyla alakası yok, onu söyleyeyim. 128 sayısından x defa diyelim ileri gittim. Beşer beşer x defa ileri gittim. Kaça eşit oldu? A, A, B sayısına. Sonra A, A, B sayısından da 9'ar 9'ar geri geldim. Ve bu B, A, A sayısı oldu. Şimdi burada bir de ne demiş bize? X defa ileri gittim, Y defa geri geldim. Yani bu X artı Y de 74. Çünkü 74 kez ilerledim de burada 74 tane sayı bulmuş olacağım. Bu da bizim için değerli olacak birazdan. Bakalım şimdi. 128 artı 5x neye eşit? 110a artı b. Böyle bir yazayım basamak kavramıyla. Sonra AAB'den de BAA çıkarırsak 9y. Bakalım. Burada A'lar birbirini götürecek. 10A 10A. O zaman 99A, şurayı yazıyorum. 99A eksi 99B 9Y. Sadeleştiriyorum. Böl 9'a 11A Eksi 11b y'ye eşit. Hatta y gördüğüm yere de bence 74 eksi x yazayım. Niye biliyor musunuz? Soruda tek bir bilinmeyenimiz olsun. X, ondan da kurtulayım. Sadece A ve B'ye bağlayayım soruyu. Sonuçta benden A ve B'yi bekliyor. Bak X ve Y'yi beklemiyor. Buna göre baktığımızda X'i götürmek için şurayı eksi 5 ile çarpmam lazım ki artı 5x artı 5x birbirini götürsün. 128 eksi 55a artı 55b 74 çarpı 5 ne yapar? 370 yapar. Eksi 370 artı 110a artı b. Sonra 128 370 daha ne yapar? 498 eşittir 165a eksi 54b oldu. Bundan sonra ne yapacağım? Şimdi A ve B arasında bir bağlantı normalde bilmiyorum gibi. Gibi diyorum çünkü aslında biliyoruz. Bakın arkadaşlar, 128 sayısına biz beşer beşer sayı eklediğimiz zaman AAB oluyor. Şuna dikkat edin. Sonuçta bu sayının 5 ile bölümünden kalan kaç? 3. Bu sayının 5 ile bölümünden kalan kaç? 0. O zaman AAB sayısının 5 ile bölümünden kalan ne olur? Kesinlikle 3. 128'e 5'in katlarını eklediğin zaman 128'in 5 ile bölümünden kalan neyse tabii ki bu sayının da 5 ile bölümünden kalan odur. Yani bu sayının 5 ile bölümünden kalan 3. Peki niye 5 ile bölümünden kalana odaklandım? Bir sayının 5 ile bölümünden kalan son basamağı ile ilgili fikir verir de o yüzden. Buradan B 3 olabilir ya da B 8 olabilir. B 3 olursa arkadaşlar A buradan 4 geliyor. Aslında gayet güzel elde ettiğim bir şey. Eğer B 8 olursa A bir rakam gelmiyor ama A'nın rakam olması lazım. Dolayısıyla alacağı değerlerin toplamı 7, C şıkkı oldu. A sayısı 2, 3, 5, 9, B sayısı 3, 9, C sayısı 3, 5, D sayısı 2, 5 ve 11 ile bölünüyor. Bölünmeyenlere çarpı koyacağız. Bölünenlere de bu sembolü koyacağız. Şimdi B bölü A sayısı 10 ile tam bölünüyorsa şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir kere B bölü A sayısı 10 ile tam bölünüyor demek. 10 ile tam bölünen sayı nedir? Tam sayı. Demek ki ilk şartımız B A'ya tam bölünüyor. Sonuçta 10'a bölünen sayı doğal sayıdır. Veya doğal sayı demeyeyim, hemen yanlış olmasın. 10'a bölünen sayı 10'un katı bir tam sayıdır. Doğal olarak B bölü A tam sayı. Yani B A'ya bölünüyor. B A'ya bölündüğüne göre normalde A kaça bölünüyordu? 2, 3, 5. 2, 3, 9. Kesinlikle B'de 2'ye bölünür. Yine 3'e bölünür ve burada 9'a bölünür. Bir de aynı zamanda 10'a bölündüğü için artık B'nin kesinlikle neye bölünmesi lazım? 5'e de bölünmesi lazım.
Gelelim ikinci duruma. C bölü D 33'e bölünür. Tamam. Bir kere C bölü D o zaman önce tam sayı. Şimdi buna göre C D'ye tam bölündüğüne göre D'nin bölündüğü bütün sayılara bölünmeli. 2'ye bölünmeli. 5'e bölünmeli evet. Bir de 11'e bölünmeli. Aynı zamanda C bölü D 33'e bölündüğüne göre 3 ve 11'e bölünmeli. Tamam. 3'te zaten bu durum var. Şimdi artık bu yapmam gereken her şeyi hallettim. Geri kalanlara çarpı sembolü gönül rahatlığıyla koyabilirim. Çünkü bilmiyorum ya bunların bölünüp bölünmediğini. Başka bir hiçbir fikrim de yok soruyla ilgili. Var olan bölünmesi gereken sayıları tamamladım. 6 tane boşluğa 6 tane çarpı yazabilirim. C şıkkı. Burada birinin kalanı demekmiş bu kod. 4, kalanı 3, kalanı 2, 9 ile bölümünden kalan. Benim burada şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın 4 tane üçgen var taraf tarafa toplayınca. 4 tane kare var ve 4 tane daire var ve toplamları bakın 9. Gördüğünüz gibi bu sayıların toplamının 9 ile bölümünden kalan neymiş? 0. 4 parantezini alınca üçgen, kare ve dairenin toplamı kesinlikle ne olması lazım? Bu 9'un katı olmadığına göre bunların toplamı 9'un katı. Mevzu bu. Yani soruda bunu görmek lazım. Sonuçta biz sayıların ne olduğunu bilmek zorunda değiliz. Ama bildiğimiz garanti şey topladığımız zaman kalanların toplamı 9 olduğundan 9'a tam bölünüyor. Buna göre artık şu yorumu yapabilirim ben. Burada ilk sayımız bakın. Madem 3'ünün toplamı 9 ile tam bölünüyor. Demek ki bu neymiş? 4. Sonra madem bunların üçünün toplamı 9'un tam katı, o zaman bunun 3 olduğunu bilirim dairenin. Yine bu üçünün toplamının 9 ile tam bölündüğünü bildiğime göre karede 2'ymiş. Yaz artık buraya 4, 4, 2 sayısı. Bu 4, yuvarlak neydi? 3, 2. Bu 2, 2, 2, 3 sayısı. Bunun kodu ne oldu? 12, 2 daha 14, 5 geldi. Kalanı yani. Burası 4, 2, 3, bu 3 geldi. Sonra buraya baktığımız zaman 6, 3 daha 9, 0 geldi. Demek ki A büyük, B büyük, C'ymiş arkadaşlar. B şıkkı. Burada dikkat edeceğimiz şey rakamları birbirinden farklı. Şimdi rakamları birbirinden farklı olduğu halde yüzler basamağındaki sayı bu iki sayıyı böldüğünde kalan 1 olması lazım. En büyük ne yazabilirim? Bir kere hem bununla hem bununla kalanının 1 olması demek bir kere bu sayının biraz küçük bir sayı olması gerektiğini söyler. Neden? Örnek veriyorum. 7'nin evet tabii ki 8 ile bölümünden kalan 8'in 7 ile bölümünden kalan 1'dir de 9'un 7 ile bölümünden kalan 2'dir. Aynı şey elde edemezsin. O yüzden burada arkadaşlar bakın 4 verirsem buraya 9 verirsem bir de 5 verirsem gördüğünüz gibi elde edebileceğim en büyük sayıyı elde ettim. 4'ün 9 ile bölümünden kalan, 9'un 4 ile bölümünden kalan 1. Mecburen bu farklı olması için bunu 9 seçemem. O zaman bu da 5 oldu. Yani toplamları 18 C şıkkı.